Ülkemizde yaşanan asrın afeti, asrın felaketi depremde ülkemizde on bir il etkilendi. Bu illerden bir tanesi de Osmaniye'ydi. Osmaniye'nin Sumbas ilçesi de bu depremden etkilenen iller, ilçeler arasında yer alıyor. TOKİ tarafından yüz doksan iki daire üç artı bir ve iki artı bir olarak yetmiş metrekare ve seksen beş metrekare yatay mimari şeklinde yapıldı. Sosyal donatısı olan İş yeri olan, iç dizaynları yapılmış, sıcak bir yuva ortamı oluşturulmuş depremzedelere e, yaklaşık otuz yedi dönüm üzerinde kuruldu. Depremzedelere bu binalar hak sahiplerine geçen günlerde kuraları yapıldı, hak sahiplerine teslim edildi. Tüm vatandaşlarımıza, hak sahiplerine hayırlı uğurlu olsun diyorum.